Fotoğraf
Yani aşı oldum. Şu an çok rahat. Hiçbir e, hissiyat yok. Yani herkese tavsiye ediyorum aşı olmasını. Yani eczacı olarak, bir sağlıkçı olarak herkese aşı olmasını tavsiye ediyorum. Herkes sırası geldiği zaman hastanemize başvursun ve aşısını olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ne hissediyorsunuz Sefa Bey?
Güzel hissediyorum. Devletimize güveniyoruz.
Bir ağrısızlığı bir şey var mı?
Yok, yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Burası da acil müşahede odamız. Aşı uygularken herhangi bir sıkıntı gelişen hastamız veya sağlık personelimiz olursa burada ilk müdahalesini gerçekleştirebiliyoruz. Her türlü ekipmanımız hazır. Şu ana kadar e, bir altı yüze yakın aşı olduk ama hiçbir reaksiyon gelişmedi çok şükür. Ama e, gelişirse de hazırız. Yani hazırlığımız tamam.
Evet arkadaşlar, yaklaşık on aydır e, devam eden pandemi süresinde gerçekten e, hem maddi hem manevi birçok anlamda yorulduk, yorulduğumuz dönemler oldu. Ancak e, bakanlığımız sürekli e, desteğini, her türlü gücünü bize hissettirdi. E, birçok anlamda e, malzeme anlamında herhangi bir eksiğimiz, herhangi bir şeyimiz kalmadı. Şu anda da aşılara başladık dün itibariyle Erdemli Devlet Hastanesi olarak. Önce sağlık çalışanlarından başladık. E, dünden beri iki gündür aşılamaya devam ediyoruz. Tüm sağlık çalışanları aşılıyoruz. Daha sonra da inşallah e, tüm vatandaşlarımızı aşılamaya devam edeceğiz. E, devletimize güveniyoruz. E, hep beraber e, bu illetten kurtulacağız inşallah. Sağlık çalışanlarımıza yeteri kadar dozumuz var, e, ilacım, şey, aşımız var. İstediğimizde de tedarik geliyor. E, dünden beri yaklaşık altı yüz civarında e, sağlık çalışanını, Erdem'deki sağlık çalışanını biz hastane olarak aşıladık. E, herhangi bir ciddi yan etkisi olan arkadaşımız olmadı. E, ilk aşıyı ben oldum. E, herhangi bir sıkıntım, herhangi bir semptomum olmadı. Diğer olanlardan da çok ciddi bir yan etkisi olan arkadaşımız olmadı şimdiye kadar. E, İnşallah da çok ciddi bir yan etkimiz olmaz. E, iki doz olarak yapılıyor. E, ilk doz şimdi, ikinci doz da dört hafta sonra yapılacak. E, beş gün sağlık çalışanından sonra diğer e, Sağlık Bakanlığımızın belirlediği risk gruplarına göre öncelikli sırasına göre alacaklar. Vatandaşlarımız e-nabız üzerinden, M H R S uygulaması üzerinden randevularını alabilirler. Oraya kendilerini girdiklerinde, bilgilerini girdiklerinde kimliklerini e, öncelikli sırasına ya da şu anda aşı yapılabilir mi, yapılamaz mı diye görüyorlar zaten. E, o uygunluğu aldıktan sonra, oradan randevularını oluşturduktan sonra burada sistem üzerinde her aşı kime yapılacaksa kodlanıp bir şekilde yapılıyor. E, dolayısıyla sistem kontrol altında, e, bakanlığımızın kontrol altında inşallah tüm vatandaşlarımız öncelik sırasına göre aşılanacak. E, yardımcı, yani aynı me-, poliklinik M H R S randevusu gibi o andaki randevusunu kaybediyor. E, daha sonraki randevu sırasına göre, e, yardımcı oluyoruz.
Ama kendi süresi geçerse, örneğin ve bakanlık bölümleri ayırdı.
Evet.
altmış beş yaş üstü ya da kronik hastalıklar diye. Kendi süresi döneminde gelmezse en sona kalır, onu bilmesi lazım.
Yani vatandaşlar da bu konuda dikkat etmesi gerekiyor.
Aynen, dikkat etmesi gerekiyor.
Evet. Buradaki yoğunluk oluşturmaması açısından da M H R S randevuları önemli. Çünkü sosyal mesafe, yani, e, bu işi yaparken de bir taraftan da hastalıktan da korunmamız lazım. Burada bir yoğunluk oluşturduğumuzda sosyal mesafeye dikkat etmediğimiz takdirde tekrar bir hastalık bulaştırıcı olabilir. M H R S randevuları bu açıdan da önemli. on dakikada bir randevu sistemi var. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde yoğunluk oluşturmayacak şekilde on tane aşı polikliniğimiz var. Yoğunluk oluşturmayacak şekilde çok rahat bir şekilde aşılamamızı yaparız. E, yeteri kadar aşımız var. Hiç o konuda, e, rahat olsunlar. E, hafta sonları da aşılama devam edecek. E, sabah sekiz buçuktan akşam yirmi dörde kadar, on ikiye kadar aşılama devam edecek. E, onun bilgisini verelim. O açıdan o randevuyu aldıkları takdirde o randevu saatine geldiklerinde çok rahat bir şekilde aşılarını olabilirler. Aşıdan sonra bir on beş yirmi dakika, e, ya da yarım saate yakın bir, e, beklemeleri gerekiyor. Burada karşıda, e, poliklinimizin karşısında bekleme alanı oluşturduk. Orada beklemeleri gerekiyor. Herhangi bir alerjik reaksiyon, herhangi bir şey gelişir mi diye. Öyle bir şey olursa da müdahalemizi burada yapacağız. İnşallah öyle bir, e, sıkıntımız olmaz. Ama on beş yirmi dakika bizim gözetimimizde kalmaları gerekiyor. E, aşı durumu bu. Şimdi aşı koruyucu, e, antikor üretimine yardımcı olacak ama üretip üretmediğini veya, e, net bir şekilde tam şu anda bilemediğimiz için dolayısıyla koruyuculuğa devam edecek. Sosyal, bu artık hayatımızda, e, devletin, e, bakanlığımızın önerilerine uymamız lazım kesinlikle. Sosyal mesafe, maske, temizlik bizim artık hayatımıza girdi. E, bu net, e, bakan bey, bakanımız bitti diyene kadar devam edeceğiz. Bunlara, e, yani aşı oldum ben artık bundan sonra hastalanmam diyerek, e, toplumda taşıyıcı olmamaları lazım. Vatandaşların bu konuda hassasiyet göstermeleri önemli. Maske, sosyal mesafe ve temizliğe dikkat etmemiz lazım. E, Ekim ayından sonra, e, Kasım on beşten sonra bir artış vardı sayılarda. E, son bir on beş gündür sayılarda azalma var. E, kontrol altında. E, Herhangi bir sıkıntı yok şu anda gözüken. E, ancak olan hastalarımızda ciddi şekilde akciğer semptomları ve e, kötü hastalarımız var. E, tedavileri yapıyoruz. Erdemli Devlet Hastanesi olarak da e, birçok imkana sahibiz, birçok tedavi yapıyoruz. E, ama lütfen hani kimde nasıl reaksiyon verebileceği hastanın net değil. Dolayısıyla herkes dikkat etsin. Ee, hani illa yaşlı hasta, bende ek hastalık yok, ben gencim bana bir şey olmaz diye hareket etmesinler. Ee, lütfen herkes bu sosyal mesafe, maske ve korumaya devam etsin. Aşı bir koruyucu, bu da bunlardan bir tanesi, önemli bir şeylerden bir tanesi ama diğerlerini bırakırsak e, sistem tekrar bozulabilir. O yüzden e, bu sisteme hepimiz riayet etmemiz lazım. Bir kişinin bile fevri davranması sistemi bozabilir. O yüzden herkesin buna uyması çok önemli. <laughs> Eski röntgen odası olduğu için kurşunla şey yapalım.
Acil müşahede odamız, aşı uygularken herhangi bir sıkıntı gelişen hastamız veya sağlık personelimiz olursa burada ilk müdahalesini gerçekleştirebiliyoruz. Her türlü ekipmanımız hazır. Şu ana kadar e, bir altı yüze yakın aşı olduk ama hiçbir reaksiyon gelişmedi çok şükür. Ama e, gelişirse de hazırız. Yani hazırlığımız tamam.